بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الكتاب وجعلناه هدى.
Yerin ve göğün yegane sahibi olan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salatu selam ve ehli beytine, seçkin yarenlerine, salihlere, şehitlere ve tüm Kudüs sevdalılarına selam olsun. Kudüs ve Mescid-i Aksa Allah'ın mukaddes arzı, ilk kıble ve üçüncü harem, Kutlu Nebi'nin miraç noktası, İzzetin, uruc etmenin mekanıdır Kudüs. Kudüs, Müslümanların namusu, ümmetin vahdet ve birliğinin sembolüdür. Kudüs, ümmetin an Kudüs, Müslümanların namusu, ümmet ve vahdet birliğinin sembolüdür. Ümmet ancak onunla izzet kazanır ve onsuz da esaret yaşar. Kudüs düştüğünde ümmet düşüyor. Kudüs düştüğünde insanlık düşüyor. Vicdan, merhamet ve saadet düşüyor.
Kudüs'e selam, direnişe devam. Kudüs'e selam, direnişe devam. Kudüs'e selam, direnişe devam.
Yüz yılı aşkın bir süredir İngiliz belasıyla başlayan ve yetmiş dört yıldır terör şebekesi İsrail'in işgaliyle devam eden Kudüs ve Mescid-i Aksa'nın esareti nice acılara ve katliamlara tanıklık etti. Gerek Haçlı istilası, gerekse de Yahud, Yahudi işgaliyle nice acılara ve katliamlara tanıklık etti. Zulüm ve vahşetler sergilendi. Ümmetin gafletinde de güç alarak fütursuzca saldırılar gerçekleştirildi.
Oysa ümmet, ümmete emanet olarak bırakılmış olan bu mübarek topraklar için mücadele sadece Filistin halkına bırakılacak bir sorumluluk değildir. Tüm ümmet yaşananlardan sorumludur ve Kudüs'ün yeniden fethinde gücü nispetince mesuliyet taşımaktadır.
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Müslüman, Müslümanların ortak davası olan Kudüs'ün ümmetin vahdetine vesile kılınması, ihtilaf ve sünni ayrılıkların bu dava için göz ardı edilmesi ve Siyonist İsrail'e karşı yek vücut olmayı sağlaması gerekmektedir. Siyonist ve Haçlı düşmanları ortada dururken ve hedef düşman olması gerekirken mümin kardeşine kin ve düşmanlık beslemek İslam'a ve Kudüs'e en büyük ihanettir. Zira mümin kardeşine karşı olabildiğince yumuşak, düşmana karşı ise şiddet olmak Rabbimizin buyruğudur. Selahaddin Eyyubi fert iken de, sultan iken de Kudüs'ün değerini ümmetin vahdet vesilesi olduğunu fehmetti. Ve tüm dünyalıkları, tüm tefrikaları bir yana bırakıp sadece Kudüs için mücadele verdi. İşte bu hal ve tavır ona da, Kudüs'e de, ümmete de izzetin, özgürlüğün, saadetin kapılarını araladı. Tarih bir kez bunu ispat etmişken ve başka da yol yokken çözümü nerede arar bu ümmet?
Siyonistin korkusu, Muhammed'in ordusu. Siyonistin korkusu, Muhammed'in ordusu. Siyonistin korkusu, Muhammed'in ordusu.
Bizler bugün Kudüs'e desteklerimizi sunmak istiyoruz. Zira Kudüs davası ümmetin ortak davası iken ve Filistin bütün İslam aleminin yükünü omuzlarında taşıyarak ümmetin izzetini korumaya çalışırken İslam dünyasının parçalanmışlığı, vahdetin tesis edilememesi, dünya toplumlarının yükselen tepkilerine rağmen yönetimlerin kayıtsızlığı, işbirlikçi ve hatta ihaneti İsrail'e cesaret veriyor. İşgal ve sinsi, sinsice girişimlerini pervasızca sürdürmesine olanak sağlıyor. Oysa İsrail tüm gücüne ve ümmetin gafletine rağmen Selahaddin Eyyubi'nin atalarına tattırdığı Hıttin kokusunu ve zilleti hücrelerine kadar hissetmektedir. İşte bu korkularını hep diri tutmak için Dünya Kudüs Günü ve bu hakikatlerin haykırılması büyük önem arz etmektedir.
Zalimler için yaşasın cehennem.
Ey İslam ümmetinin evlatları! Eğer bugün bizler de bu yüce dava ve kutsal topraklar için bir adım atabilecekken, zalime karşı durabilecek kadar nefes alıp verebiliyorken, Şark'ın sevgili sultanı Selahaddin gibi bir tavır takınmazsak bu vebal hepimizi de ezer de geçer.
Zalimlerin esareti altında zillet içerisinde debelenir ve ebedi alemde de büyük bir azaba düçar oluruz. Gerek Şehit Şeyh İzzettin Kasam, gerekse de Kudüs'ün diğer kurbanları olan Şeyh Ahmet Yasin ve mücadele dostlarının anlayışından şunu görüyoruz ki, ümmet olarak manen, madden, ilmen ve ahlaken bir gelişme ve ilerlemeden yoksun olarak asla Kudüs mücadelesi verilemez. Verilse de sonuçsuz kalmaya mahkum olur. Unutulmamalıdır ki fethin yolu işaret ettiğimiz tüm bu, tüm bu cihetlerden donanmaktan ve güçlenmek için yoğun bir çaba ve emekten geçmektedir. Bu vesileyle Dünya Kudüs Günü'nü kutluyor. En kısa zamanda bu günlerin Özgür Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da kutlanmasını umut ediyor. Bu dava uğrunda mücadele eden ve bedel ödeyen tüm kardeşlerimizi izzet ve minnetle yad ediyoruz.
Ve nice peygamberlerin medfun olduğu peygamberler şehri Kudüs ve etrafındaki mazlum Filistin halkı belki de yüz yılı aşkındır zulüm altında, esaret altında buradaki mazlum kardeşlerimiz vahşice, hunharca Siyonistler tarafından katledilmekte.